Evet arkadaşlar, şimdi Kabe'nin kapısını görüyorsunuz sol tarafımızda hemen. Kabe'nin kapısı, ses var, duyuyorlar. Ben de duyuyorum. Evet, Kabe'nin kapısı bakın 2 metre yükseklikte. Normalde bizim evlerimizin kapısında ne olur? Hemen insanlar girsin diye yerle birdir. Ama burası yüksektir. Şöyle ki bunun yüksekliğinin sebebi de şu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakıyor ki müşrikler bu kapıyı yükseltmiş. Sebebi de şu: asil insanlar sadece buraya girsin. Bizim istediğimiz insanlar, kodaman insanlar buraya girsin. Diğer istemediğimiz insanlar, işte fakir olan, köle olan gibisinden Kabe'nin içerisine girmesin diye müşrikler bu şekilde Kabe'nin kapısını yüksek yapmışlar. Hemen onun berisinde bak görüyor musunuz? Makam İbrahim var. Makam-ı İbrahim, Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu Kabe'yi Hazreti İsmail Aleyhisselam'la beraber inşa ederken ne yapıyor buna? Üzerine basıyor. Asansör görevi görüyor. İniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor. Bu şekilde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın basmış olduğu yer şu anda burada o makam İbrahim içerisinde sergileniyor. <clears throat> Bir başka konuya inşallah değineceğim arkadaşlar. Zemzem'in tarihi. Ses geliyor değil mi arkadakiler? Zemzem'in tarihi inşallah onu da tarif edeyim ben size. Bir gün hani İsmail Aleyhisselam topuklarıyla beraber Zemzem ortaya çıkmıştı ya. Allahu Teala ya isyan eden kavimler geldi sonrasında. Allahu Teala bu kavimlerin bu azgınlıklarının neticesinde Zemzem'i buradan aldı. Aldı derken yani artık öyle ki Zemzem kurudu. Kuruyunca da insanlar umudunu kesti. Kabe'den kazandıkları parayla onlar güzel eşyalar almışlardı. Altınlar işte vesaire şeyler almışlardı. Sonrasında o Kabe'nin parasıyla almış oldukları bütün hediyelik eşyaları Zemzem kuyusuyla beraber kapattılar, gömdüler. Çok uzun zamana kadar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın geleceği zamana kadar bu Zemzem ortada yoktu. Sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yavaş yavaş doğumu yaklaşmaya başlayınca, bakın şurası Hicri İsmail, altında 16 var ya, bir gün Efendimizin dedesi Abdülmuttalip biliyorsunuz. Dedesi Abdülmuttalip orada böyle uyuklarken bir rüya görüyor. Rüyada diyor ki o gün işte Zemzem'i hani kaybolmuştu ya, rüyasında Abdülmuttalib'e birisi kalkıyor, diyor ki Madmune'yi kaz diyor.
Abdülmuttalib'e, dedesine. Abdülmuttalip bir uyanıyor, kendine bir geliyor. Madmune ne diyor? O rüyasındaki adama çekiyor gidiyor adam. Sonra ikinci gün oluyor. Yine Abdülmuttalip bir rüya görüyor. İkinci günde diyor ki Berre'yi kaz diyor. Adama diyor ki Berre ne diyor? Yine bir şey demiyor ama endişeleniyor, telaşlanıyor. Üçüncü günde bu sefer diyor ki Tayyibe'yi kaz diyor. Soruyor Abdülmuttalip peygamberimizin dedesi. Diyor ki Tayyibe nedir diyor. Adam ondan sonra tekrardan çekip gidince bu sefer mültezem vardı ya, Kabe ile Hacer-ül Esved'in tam arasında mültezem, duaların kabul olduğu yer. Anlıyor dede Abdülmuttalip bunun rahmani bir rüya olduğunu anlıyor. Anlayınca varıyor mültezeme yapışıyor. Diyor ki ya Rabbi bu senden gelen bir rüyadır. Ne olur bu rüyanın aslını astarını bana söyle, ben gerekeni yapayım diyor. Böyle olunca Abdülmuttalip böyle deyince, böyle bir dua edince bu sefer dördüncü günde Abdülmuttalip yine rüya görüyor. Diyor ki rüyasında Zemzem'i kaz diyor. Şimdi Zemzem'i kaz da Zemzem nerede? Yıllar önce kapatmışlar burayı. Böyle olunca bu sefer bir bakıyor ki ne? Bakın Zemzem birazdan göstereceğim nasıl olsa. Şu yeşil ışık var ya selamladığımız. Hemen şu yeşil ışığın oralarda bir yerlerde Zemzem. Orada bir yerde bir bakıyor Abdülmuttalip Hazretleri Abdülmuttalip şey yapıyor. Bir karınca var. Bir de orada karıncanın orada kargayı görüyor. Karga bir şeyler eşeliyor. Anlıyor ki orası. Oğlu 11 yaşlarında Haris'le beraber geliyor. Burayı kazmaya başlıyor. Bir bakıyor ki kazarken o günün insanları yıllar yıllar önce o insanlar hani Kabe'nin parasıyla işte altınlar şunlar bunlar almıştı. Onlarla beraber şey gömmüşlerdi ya. Abdülmuttalip şey yaparken kazarken bu sefer bir bakıyor ki onlar da görünce Mekkeli müşrikler hem suya seviniyorlar hem de oradan çıkan altınları görünce diyor ki bunun üzerinde bizim de hakkımız var diyor. Ey Abdülmuttalip deyince iş kargaşalmaya başlıyor. Böyle kavgaya dövüşe gidecek hale geliyor. Ve bu şekilde Zemzem Allah'ın ikramıyla Abdülmuttalib'in vesilesiyle tekrardan ortaya çıkmış oluyor.